Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ve Minecraft'ta ben oynuyordum. Ve şurada evimiz, şuraya ben bir tarla, sonra kaktüs yeri, sonra kendime bir ev yapmalıyız. Ev yapana kadar şu evi kendime alıyoruz. Kendime aldım. Şuradan köylülerden malzeme alalım. Açın lan, kralımız geldi. Bunları topla. Bunlarla kendimize ev yapacağız. Minecraft beğendirseniz devam edeceğiz. 5-10 bölümlü bir seriler yapacağım. Bu birinci bölümü. Birinci bölümde biraz gelişmiştim zaten. Şuradaki ben eşyaları aldım. Buradaki şunları topladım. Hiçbir şey bırakmam ben. Hiç bırakmayalım. Bu arada evcilleştireceğim. Eğer bulursam. Bunu da aldım. Şöyle buradaki tarladaki eşyaları da aldım. Kendimize yemek. Yemek alalım. Şurada envanterimden 3-4 tane kumum var. Şeyden kalma. Kaktüs farmı yapmıştım. Yer yaptığım için bunlardan kalma. Bunları da alalım. O zaman şunları bir öldürelim, yemeğimiz olsun. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Bana vuramıyor bu. Bu bana vuramıyor. Oğlum golem yere yapışmış. Lan yürü git. Lan sen de yürü git. Yürü gidin lan. Oğlum bu golem yere yapışmış. Oğlum bu ne? Oha. Golemi öldürdüm. Madene gitmiştim. Sen bana ne veriyorsun? Sen ne veriyorsun lan? Bende 21 tane var. Ama istemiyorum senin eşyalarını. İşte bu. Hepinizi öldüreceğim oğlum. Bugün buranın liderinin kim olduğunu size göstereceğim. Kendime taştan güzel bir video dışında şu evimize şimdi dekor etmeye başlayalım. Bak şimdi burayı kırık. Burayı da kır, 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 kır. Kır şunları. Bunları da kırdık. Burayı erzak yeri yapalım. Şuraya erzaklarımızı koyalım.
Buraya eşyalarımı, itemlerimi falan koyalım. Ki bunu evimize koyarız, bir şey olmaz. Bu yatağım. Ne kalsın. Şu demirle bir şey yapmak istemiyorum. Bu şimdi. Şimdi bir işim yok. Her şeyi bir koyalım. Bana lazım olanları alayım. Bu, bu, bu. Bir de bu. Bunları koyalım. Bir de yemek. Tamam oldu. Şöyle acız yemeğimizi yiyelim. Buraya bunu koyalım. Buraya da bunu koyalım. Yatağımızı en tepeye. Buralarda da yatalım. Aklımızı buraya ayarlayalım. Ve burada ne yapalım şimdi? Bence bir videomda maden videosu yapalım. Servet büyüsü ben çıkarayım video dışında. Elmas arayalım. Sonra servet büyüsü çıkartalım. Yapalım ve onunla servet büyüsünü alalım bence. Servet verimlilik. Şuradan bir şeyler daha kıralım bunları. Bu köylülerden şunları alıyorum ki bunlarla güzel şeyler yaparız. Öyle şeyler yaparız da ben bunları kendim de yapabilirim. Ama yine toplayalım. Bir şey olmaz. Bedava mal göz çıkarmaz. Bunları kıralım. Sadece Minecraft oynayalım dedim. Minecraft oynayalım dedim. Bir gün buraya bir büyük bir parkur yaparız. Parkur videosu çekerim. Böyle video çekerim yani. Şu an böyle oluyor. Burada gece olacak da biraz yemek toplayalım. Yemek toplayalım, sonra belki biraz madene gideriz. Eşyalarımız da kötü ya. Ay, ölünce eşyalarımız gitmiyor zaten. Hemen göstereyim size. Öyle bir şey ayarladım. Ölünce eşyalarımız gitmiyor. Yani gösteririm. Şuradan atladım. Benim oha. Ölmedim lan. Ne kadar. Bekle bakalım. Yeniden doğma. Yeniden doğma noktamızı ayarladık. Yattık hemen zaten. Doğma noktamız da ayarlandı zaten. Hop. Ve atlıyoruz bak. 3, 2, 1. Vıy. Öldük ve eşyalarımız dağılmıyor, gitmiyor. Burada da doğuyoruz. Şu, şu, şu. Bunları giyerim geri.
Bence madene gitsek iyi olacak. Şurada bildiğimiz bir maden vardır. MLG. Çık. Eski Minecraft oyunculardanız. Şöyle gidelim. Hızlı hızlı. Allah. Oğlum bu ne? Sakarız ya, neyse. Çıkalım su. Suyla çıkarız. Tuzak yapmışlar lan bize. Yani neyse atla. <laughs> Atlamayalım bence ya. Neyse bir şey olmaz şuradan. Şöyle atladım. İşte bu. İşte benim <laughs> oğlum. Şöyle suya çıkak ya. Çık çık bundan. Böyle gel. Gel su gel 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 suyla. Suya tırmanacağım. Şu en tepeye suya tırmanalım. Boğuluyoruz hayır. Şu geldik. Geldik şu mağaraya. Oha, Enderman var. Burada öleceğim ya. Meşale getirmedim. Yollarımız kapkaranlık ya. Of. Bilgisayardan da Minecraft oynayabiliriz arkadaşlar. Lan hayır hayır. Ya, böyle bir hataları verebiliyor. Neyse sorun yok zaten. Abi VS atınca vermesi beni delirtiyor. Ya bak ya. Ya kimsin lan? Gel lan şuraya. Öldü. Aa, şurada bakırlar var. Şurada kömürler var, kömürler. Kömürleri şöyle bir alalım. Hop. Kendime gece görüşleri iksiri de yapacağım. Çünkü kötü oluyor ya. Bayağı kötü oluyor işimiz. Madende gece görüşü iksirleriyle dolaşacağız. Anca. Şöyle bakalım ne yapacağız. Buradan da bunu aldık. Şuradan gidelim. Bam, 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 bam. İyi, biz arkaya doğru gidelim. Şak.
Demir kılıcımız var lan, adam olun lan. Demir kılıcımla hepinizi öldürürüm. Allah ekber. Ya ben burada öleyim. Geri gideyim ya. Şurada bir şey var. Ay bir tane meşalemiz var. Tamam koydum. Evet, devam devam devam. Bunu kır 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 kır. Kır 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 kır, bunları kıralım. Sadece kömür toplayalım, bir şey olmaz. Kömürlü meşale yapmayacağım. Eve hızlıdan gidelim. Biraz kendime şey de yapacağım. Fırın. Fırın yapmak için biraz taş toplayalım. Böyle hızlı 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 kır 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 kır. O. Bayağı zorlandım arkadaşlar. Çünkü ben madenlere çok gittiğim için eşyalarım kırılıyordu. Bunların hepsi yeni eşyalarım. Şurada gece oluyor zaten. Hızlı gitmeliyiz. O ne lan? O ne ya? Oraya bir gidelim. Doğru, neydi lan o? O ne lan? Şuraya yüzerek gidiyoruz. Bılıp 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 diye yüzüyoruz. Dolu. Suda böyle yüzüyoruz oğlum. Whee! İşte bu. Geldim. Çık çık çık, şuradan çıkalım. Nereye gidiyoruz? Şöyle hızlıdan buralarda. Arkadaşlar o demir golem nasıl sıkıştı yere? Lanetli. Lanetli Minecraft. Yapacağız ya. Ano. Şuranın konumlarını bir düşer orada. Gel lan buraya. İnek. İnek seni öldüreyim ben. Ben ters dönersen seni öldüreceğim. Tamam gel bakalım. Koyuna döneyim. Koyun. Bana ters dönerse seni öldüreceğim. Koyun. Bana ters dönerse seni öldüreceğim. Kazandın. Seni öldürmeyeceğim.
Koyun. Ben de seni öldüreceğim. Aferin, öl lan. Gel lan buraya koyun. Seni öldürmeyeceğimi zannediyorum. Gel lan buraya. Lo. Lan kara kahverengi koyun. Ben de seni öldüreceğim. Direkt döndün lan. Lan beyaz koyun, sana sormayacağım bile. Gel lan buraya. Bom. Tek atarım lan size. <laughs> Öldürdük. Bal kabağı. Bal kabağından bir yerler yapabiliriz. Sığınak, bal kabağı sığınağı yapacağım. İyi. Allah ekber, Allah ekber. Ölüyorduk lan. Hiç falan yapabiliriz. Şöyle bir kişi öl, öl lan. Belki yanıma birilerini daha alabiliriz. 2-3 tane takipçim falan. Ya da arkadaşımı. Onları alabiliriz. Şunu şöyle gel lan. Sen de öl. Şu an yemek toplayacağım. Bir daha yemek toplamaya gitmeyelim diye. Fazla yemek toplayacağım. Yemek stoğu bitmesin. Bir gün mangal partisi yapacağız. O yüzden tıka basa doyacağız. Hızlıdan yemek bayağı topladık bence. Şuradan bir tane daha yiyelim. Bence bayağı yemek topladık. Hızlıdan devam. Devam. Devam kepon pake. Domuz öldürmüyoruz. Ha, gel lan buraya. Gel lan buraya gel. Şok. Öl lan. Gel lan buraya. Gel koyun gel. Koyun da yağımızı yedi. 10 tane koyun öldürdüm.
Şuna buradan atlayacağım. İnek. İnek kardeş. İnek kardeş lan gelin lan. Ulan sizin kafanızı. Ulan siz nasıl benim dedik yapmazsınız lan? He, gel lan buraya. Sen nasıl benim dediğimi yapmazsın? Oğlum gel patla gel. Gel. Patla. İneği öldürdün gir. Hain. Ben öldürecektim. Başka bir creeper görürsek bunları da öldürürüz. Full yemek toplayacağım bu videoda. Bu video full yemek. Ama öbür videomda ev videosu gelecek. Ev yapacağız. Da full ev yapacağım. O yüzden şöyle bir gündüz yapalım. Tamam yaptık. Şöyle hızlı gidek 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 gidek. Buradan şöyle gidelim gidelim. Buradan hızlıdan şuradan biraz daha yemek toplayayım. Bir 5-10 stack <laughs> yemek toplayalım gidelim. Ama neyse. Yemek toplamayalım ya. Fazla. Çünkü zaten ben bu kadar yemek bana yeter. Mangal partisi için. Mangal partisi için yemek topluyorum şu an. Bir tane de kamp ateşi yapacağım. Kamp ateşinde pişireceğim o yemeklerin hepsini. Vua! Öl lan. Sen de öl. Hepiniz ölürsünüz lan. Korkaklar. Hepiniz korkaksınız. Bir tane ekmeğim kaldı. Bir tane ekmeğim kaldı, o yüzden boğulup ölelim. Bu kadar yemek yeter herhalde. Bu bir de tavuk etleri. Bunlarla yapacağım. Öl lan. Öl, öl ve öl. Öldük lan. Ve geldik. Mangalı da şuraya bir yer yaparız. Mangal yaparız. Burada bakalım ne yapabilirim. O yüzden o zaman burada bir fırın yapmayacağım. Ne yapalım buraya? Şöyle etlerimizi koyalım bence. Yemeklerimizi. Sofra için yer yapalım bence şuraya. Allah. Hızlıdan sofra için yer yapalım. Sofraya şöyle. Sofra için.
Buraya kraliyet sofrası gibi kurarız herhalde. Şunu bir de bunu alırsak sofrayı kurabilirim. Bir de meşem yok mu? Şunlardan yapalım. Yukarı gidecek. Tüm odunlarımız var. Şu odunu da alalım. Öyle. Neyse, sorun yok zaten. Karma karışık bir yaparız zaten. Şöyle şöyle şöyle. Bunu yapalım o zaman sonra. Ne de oğlum, bu da olmuyor ki. Bu da yetmez ki oğlum ya. Üf. Başka onlardan nerede bulabiliriz? Aa, şurada. Yallah. Odun toplamaktan üşendim. Toplamaktan üşendim diye benim yaptığım kumpas. Yani neyse, biraz toplayalım. 7, 8, 9, 10. Tek şunları toplayalım. O iki yere bırakacağım. İki odun tek bırakacağım ama iki oduna sular geliyor diye. Normalde bırakmam onları da. Bu köyle işim bitsin. Ben bu köyü ne yapacağımı biliyorum. Lan yanlış yeri kırdık. Neyse, bir şey olmaz. Hop hop, gel lan buraya. Koyun. Sen çık. Çık, özgür ol. Çık. Özgür ol. Özgürsün sen. Çiftlikte yaparsak sizi alırız. Çiftlik yaparsam seni alacağım. Koyun, unutturma kendini bana. O zaman gidelim. Şu yukarı. 27 tane yapmışız. Aa, zırh yapabiliyoruz. Hop. Brrr diye yaptım. Şöyle biraz da. Şu. 17 tane yeter ya. Ve o zaman şuraya taştan yaparız. Taşlardan yapacağım. Şu. Çık çık çık. Lop. Lop. Şöyle. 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 Böyle böyle yaptık. Şöyle. Buradan. Buraya. Buradan. Buraya. Buraya. Böyle. Böyle. Tam yetti lan. Tam böyle bir yer yaptık.
Ama yetmez. O zaman birazını da odunu yapalım.
Buradan yüzerek.
Zaten şurayı zaten yapacağım. O yüzden şöyle 3, 4.
Ne oldu?
4 tane yaptım. 4 tane yaptım ya. 4 yer yaptım.
Ben bunu ölmedim.
Yeter dörtlü.
Değil, burada başkası ölmüş galiba. Evet, bunlar evlenmiş. Ege'nin itemleri bunlar. Neyse. Burhan gel benim kulemi alalım gel. Yürü. Ege'nin itemlerini topladık. Neyse kanka oynayalım biraz tekrar. Biraz daha bayağı bir yerden sonra oğlum buradan daha iyi. Bir dakika. Oy, Burhan bakar mısın?
Yok ya, olmaz.
Gizli bir geçit bulmuş. Oğlum bir demir de var burada ama bunu alamıyorum.
Şimdi bir tane daha yapalım o zaman. Bir kat daha gidersek bizim işimiz tam oluyor.
Bir de demir var. Buradan çıkacağım ben.
Dev gibi bir sofra yapacağım.
Benim eşyalarım bu tarafta bütün.
Şöyle yok ya, tek kişilik bir sofra. Tamam.
Tamam, ben geri alıyorum eşyalarımı.
O zaman tek kişilik dev bir
Arkadaşlar.
sofra. Baba sofrası.
Başka buralarda eşyalarımı
Masamız.
Tamam oğlum ya, eşyalarımı alıp döneceğim zaten.
Masamız harika oldu bence.
Tamam al sen demirleri topla. Ya buralarda ölmüş olmalı. Nerede eşyalar ya? Oğlum buralarda ölmüştü. Buralarda ölmedi mi ya? Ben bilmiyorum.
Şöyle burada.
Oo, burada kömür ve karpuz var.
Bura
Biraz karpuz toplayayım ben de. Oğlum neyle karpuz toplayayım? Balta mı? Aa, demir. Burhan burada
böyle hızlı hızlı yaptım. Lan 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 lan.
Ben hala benim geri alıyorum. Galiba ölmüyor
Şok.
Ben oraya gittim
Şok.
bir sürü yerde var.
Şok şok.
Ama ben hala ters tarafa gidiyorum ha. Acaba o tarafa mı? Ama kendimi toplayıp ekmek yaparsın bize işte. Nasıl yani? Ben Burhan bu ne? Burhan
Şuradan şura. Buradan böyle böyle. Tam yetti lan. Burada zaten boş olacak.
Şeyim var, ben ne yapacağım orada?
Şöyle burada. Şöyle. Şöyle. Yok, bu olmaz, bu olmaz.
Işın mışın kullanmayacağım bundan sonra, tamam mı? Hayır. Hayır. Arkadaşlar Ege için bir kere daha kullanıyorum, tamam mı? Hani en son nasıl yazılır? Game modu. Tamam, ne yazıyorduk şimdi? Slash. Ege nasıl yazıyorduk? TP boşluk G voice Ege.
Böyle sil bunu, sil.
Ege geldi. Burhan TP
Bunu da yap.
Tamam.
Bunu da yap.
Nereye gitsek şu an hiçbir şey yapamıyoruz.
Bunu da yap. Şöyle, şöyle, şöyle.
Bunun içine çöplerimizi atacağız. Şöyle yapacağız. Çöpler de buradan içine silinsin. Silinene kadar devam bekleyeceğiz. Kalsın ve soframız hazır. Soframızı da hazırladık. Neyse arkadaşlar. Bugün videomuz buraya kadar olsun. Yani kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Yarın o zaman bir mangal yaparız. Evi de 3. bölüm yaparız bence. O yüzden malzemeleri toplamaya daha çok vakitim olur. O yüzden arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşçakalın.